Bugün oyun masasında çok sevdiğimiz arkadaşlarımız var. Niloya bir çay partisi veriyor. Kukili'nin fotoğrafını da asmış çünkü Kukili'yi çok seviyor. Kukili'nin o hayran. Çay partisi sonunda bir sürpriz olacak. Merhaba Niloya, nasılsın? İyiyim. Arkadaşlarımı bekliyorum. Ah, kapımı vurdu. Hemen gidip açayım. Ah, merhaba Heidi, sen mi geldin? Merhaba Niloya. Teşekkür ederim beni çağırdığın için. Ah, çok sevindim geldiğine Heidi. Birlikte çok güzel oyun oynayacağız. Sen geç şöyle. Ben diğer arkadaşlarımı karşılayayım. Aa, yine zil çaldı. Bakalım kim gelmiş? Aa, Tospik sen miydin? Ben de biri geldi zannettim. Ay, hadi sen de geç çay partisine. Birlikte diğer arkadaşları karşılayalım. Aa, merhaba. Merhaba Maşa. Sen de mi buradasın? Ben de partideyim. Çok güzel eğleneceğiz bugün. Evet, hoş geldin Maşa. Koca yok mu? Aa, birazdan o da gelecek. Kocayısız olur mu? Hadi sen de geç o zaman otur. Maşa, kocayı gelmeyecek mi? Gelecekti. Bana öyle söz vermişti. Ah, zil çaldı. Acaba kocayı mı gelen? Merhaba çocuklar. Merhaba Niloya. Ben söz verdim mi sözümü tutarım. Hoş geldin. Çok sevindim kocayı. Çay partisi sensiz olmazdı. Birlikte çay içelim. Hop. Hop. Bu senin için küçük Heidi. Bu senin için Maşa. Bu senin için Heidi. Ve bu da senin için kocayı. Teşekkür ederiz. Çok güzel olmuş Niloya. Afiyet olsun. Evet, çay çok lezzetliymiş. Eline sağlık Niloya. Aa, çok güzel. Çok tatlı, çok lezzetli bir çay yapmışsın Niloya. Teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Afiyet olsun Heidi. Duvardaki resim kim Niloya? Tanıyamadınız mı? O Kukili. Ben onun çok büyük bir hayranıyım. O benim arkadaşım. Ben Kukili'yi tanıyorum. Öyle mi?
Ay çok sevindim. Hatta sana sürpriz yapabilirim bugün. Öyle mi? Aa, inanmıyorum. Ne gibi bir sürpriz. Bayılırım sürprizlere. O zaman biraz bekle. Sürprizimi göreceksin Niloya. Ay yaşasın yaşasın. Haydi biraz top oynayalım mı? Oynayalım. Sen de tut. Ay çok eğlenceliymiş. Ay, ben yoruldum çocuklar. Aynı zamanda acıktım. Size hamburger ısmarlayayım mı? Evet, ısmarla hadi. Biz de acıktık. Hadi ısmarla ısmarla, ben de çok acıktım. Şimdi geliyor. Oo, Tospik hamburger almaya gitmiş. Evet, size hamburger aldım. Hadi arkadaşlar, hep birlikte yiyelim. Afiyet olsun. Yam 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 yam. Şimdi bir de hatıra fotoğrafı çektirelim. Klik. Klik, klik. Zil çalıyor. Sürpriz mi geldi yoksa? Niloya, sana bir sürprizim var. Bakalım kim gelmiş? Aç bakalım kapıyı. Ha, çok merak ettim. Kim acaba? Gördüğünüz gibi. Çok güzel bir gün oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Hadi hep birlikte bir hatıra fotoğrafı çektirelim. Çilink, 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 çilink. Bye bye. Bye bye arkadaşlar. Başka bir çay partisinde buluşmak üzere.